Yazık günah ben olsam kaderim gibi, acıyla koy verim gibi. Seni severdim hüzün koynumda, seni severdim hem uyanık hem uykumda, seni severdim ve sana rağmen yine severdim. Dağlar açık ip boynumda, sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin, ben akmayan gözyaşımda seni severdim. Sen hisli korkan savaşçı, aşkı kime satmış hain, ben akmayan gözyaşımda seni severdim. Yazık ne mazi yazık, anlatmaya yoruldum. Sen benden vazgeçince ben günde vuruldum. Yazık günah ben olsam kaderim gibi, acıyla koy verim gibi. Seni severdim hüzün koynunda, seni severdim hem uyanık hem uykumda, seni severdim ve sana rağmen yine severdim. Dağlar acıp ip boynumda, sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin, ben akmayan gözyaşımda seni severdim. Sen gizli korkan savaşçı, aşkı kimi satmış hain, ben akmayan gözyaşımda seni severdim. Vay be, maşallah.